Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde uzun zamandır böyle bir açıklama video yapmadım. Bu sefer bazı konularda açıklamalar yapmaya gereği duydum. Öncelikle kanalımda üyelerim var, onlardan bahsedeyim. Bakalım kimler varmış. Nerede bu? Serkan Bey Bolat, Enes Özdemir, İbrahim Oyan, Efkan Mehmet, Ahmet Atmaca, Mehmet Elek, Şenol Kalaylı, Temel Ataş, Safet Kaya, Yiğit Akman, Mehmet Ezgi Yüksel, Akay Teking, Michele Siciliano, Yusuf Sağlam, Doğan Kuzkan, Pamir TV, Muhammed Emin, Nurtaş Özsoy, Emirhan Sucu, Metecan Işık, Ahmet Demir, Murat Kınay, Sinan Demirel, Hakan Kurt ve Remo 55. İşte üyelerim ve kanalımda tüm yorum yapanlar, inşaatımın bitmesi için sabırsızlıkla bekleyenler, tüm ve de tüm abonelerime, takipçilerime kanalıma verdiğleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi son günlerde videoda gördüğünüz bazı ürünlerde kusur çıktı. Yani şimdi ürünü üretiyorlar. Argesini yapmadan piyasaya sürüyorlar. Ama bunun sonucunda büyük bir zarara uğrayacaklarını hesap etmiyorlar. Mesela ürünü piyasaya sürdün, güzel bir şey ama ürünü denemeye gerek görmedin, test etmeye gerek görmedin. Bu halde ürünü piyasaya sürdün. Sonra baktın basit basit arızalar çıkıyor. O ürünü bir alan bir daha almaz.
Ondan sonra tanıdıklarına da asla tavsiye etmez, eleştirir. Ama oysa arge yapılmış olup da ürünün kusuru bulunmuş olup da piyasaya sürülseydi alan kişi bir alanın kişiye karşı o kişinin birilerine göstermek, birilerine beğenisini söylemesiyle 10 kişi daha almış olacaktı. Ama arge yapılmadığı için bir kişi alınca <clears throat> diğerlerine de tavsiye etmiyor veya almayı düşünenleri vazgeçiriyor. Bu da eksi kayıplara gidiyor. Birçok firma ürünlere yaptığı yeniliklerden sonra arazi testleri yapmıyorlar. Yani bir takım arge yaparken mantık olarak, düşünce olarak bir şey çıkmayacağını, sıkıntı olmayacağını düşünüyorlar. Bakıyorlar ki piyasaya sürüyorlar binlerce makineyi, binlerce ürünü. Ondan sonra kullanıcılar kahroluyor. Sonra o makine artık gözlerden düşüyor. Büyük kayıplara sebep oluyor. Arge yapmak hiçbir firmaya hiçbir zaman kaybettirmez. Ama sırf arge yani testlerde edeceğimiz masraftan korkarsanız testlere ayırmadığınız paranın 100 misli kayba uğrarsınız. Hatta 1000 misli de olabilir. Zaten bunları da eskilerden zaten sürekli videolar paylaşıyorum. Bu durumlar aklınıza gelsin isterim. Hiçbir firma yani Türkiye'de ve hatta dünyada nerede olursa olsun ürünleri satmak, yani satıp para kazanmak istersiniz ama bu arge yapmadığınız zaman, ürününüzü sağlam yapmadığınız zaman bir süre satarsınız, sonra hızlı bir şekilde aşağılara düşersiniz. Ama o ise 10 yıllık kayıp yerine 10 günlük bir arge yani testler bile yetebilirdi ya da bir yıllık 10 günlük testler bile yeterdi ki 10 yıl kayba da gerek kalmazdı.
Neyse arkadaşlar, bunda geçelim. Hüseyin konusu. Evet, Hüseyin'le daha önce yemek yedik biliyorsunuz, çay içtik. Ondan sonra bir gün sonra baktık annesi babası bana diyor Hüseyin çağır diyor, arıyor ama cevap vermiyor. Genelde kaçtığı zamanlar telefona cevap vermez. Ankara'ya gitmiş, inşaatta çalışıyormuş. 2-3 gün olmaz geri gelir. Aradık ama cevap vermedi. Yine geri gelir. Yani bir yerde çalıştığı zaman, sıkıldığı zaman, işi istediği zaman bırakabiliyorum. Hayat ona güzel bu şekilde. Evet, bir başka ne diyecektim? Unuttum. Bir de dün gece ilginç bir rüya gördüm. YouTuber'in birini gördüm. YouTuber'deki birinde rüya iyi miydi kötü müydü derseniz her ikisi arasında hem kötüydü hem iyiydi. Hiç düşünmediğim zaman da neyse benim rüyama niye girdi ki hayret ettim. Tabii ki YouTuber'in çok abonesi var. Genelde popüler tabii ki. Dün gece tabii ben de şaşırdım. Hiç aklıma gelmedi. Zamanda rüyama, bilinçaltıma nasıl yerleşmiş bilemedim. İnşaat konusuna gelince inşaatta direkler dikildi, diplerine beton atılacak. Ondan sonra elektrik telleri çekilecek. Elektrik telleri çekildikten sonra sayaçını isteyeceğiz. Elektrikçi gelip sayaçını takacak. Ama şu anda kalan iş boya. Boyadan sonra ise dükkan elektriğinin tesisatı yapan eleman arkadaşlar yine gelecekler ve son tesisat, son rötuşlar yapacaklar. Son rötuş, o elektrikçiler geldiği zaman dükkanı taşımaya başlayacağız. Makineleri taşımaya başlayacağız. Makineler yerlerine montaj olacak. Tabii dükkana raf konusu, raf almayacağım şimdilik, kenarlara dizeriz. Ondan sonra bütçemiz yaver gittiği zaman, uygun olduğu zamanlar ise yavaş yavaş onları alırız. Zaten biliyorsunuz inşaat maliyetleri, mazot, yakıt, ne bileyim bir de insanların alım güçleri düştüğü için buna bağlı işlerde de düşme olacak. Bu yüzden bir takım önlemler almalıyım. Rabbimiz tüm hepimizin, herkesin yardımcısı olsun diyorum. Amin diyorum.
İşte ama ayrı bir mutluluk var tabii. Nihayet iş yerini bitirebiliyorum. Zor bir yıl geçirdik, zor bir dönem getirdik. Nihayet son süreçlere, son rütuşlara geldik. Dükkana geçtiğim zaman artık günde 16 kilometre yol gidip gelmemek gerek kalmayacak. Onun yerine günde 4 kilometre gidip gelmek, yani git gel 4 olacak. Önceden 16 idi. Bunun araba araç yerine belki bisikletle giderim, belki yaya giderim. Dükkanın orası 2,5 km sayılır. İyi olur inşallah. Zaten orası yerleşim yeri gereği dükkanda kalabilirim. Hayırlısı olsun. Bakalım yaşayıp göreceğiz, neler olacak göreceğiz. Bir de YouTube kanalımda ömür boyu izlenmelere, izlenme süresine, abone geliş süresine baktığım zaman ilk yılım gayet başarılı geçmiş. Sonraki 2 yıl ise hiç çıkmamış. Abone sayısı arttı ama izlenme, abone gelişi, izlenme süresi ilk yılın çok altlarında bulunuyor. Tecrübe artmasına rağmen videolarda etiketleme falan bunlardan tecrübe kazanmamıza rağmen maalesef ki izlenmeler çok düştü. Bunlardan ilk yıllarda tabii çok video atıyordum. Belki o sebeple olur ya da şey de olabilir. Korona, ekonomik kriz vs bunlar da etkili olabilir, bilmiyoruz. Analizlere baktım, çok şaşırtıcı tabii. İlk yıllarda 3 ila 6 video atıyorduk ama bayağı yoruyordu. O zaman dinçmişiz. Şimdi ise bir videoyu hazırlamak, işlemek, kanala atmak insanı bayağı yoruyor. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Daha diyeceğim var mıydı bilmiyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.